Oh. Biraz fazla mı yedim acaba?
Biraz mı?
Yani evet, birazdan biraz fazla olabilir.
Valla ben daha önce hiç bu kadar yediğini görmedim.
Öyle mi diyorsun?
Mide fesadı geçirebilirsin diyorum.
Yok artık. Daha neler.
Hem bak bu saatte bu kadar fazla yemek yemek hiç sağlıklı bir şey değil.
Ne yapayım, sen de o kadar güzel makarna yapmasaydın.
Ha yani suçlu ben oldum şimdi.
Hayır, ben sadece bu suça ortak arıyorum.
Valla ben hiç üzerime alınmıyorum.
Tamam, ikinci tabağı ben istemiş olabilirim ama
Üçüncüyü.
sen koydun.
Öyle tencereye bakıyordun yani ben de daha yer misin diye sordum sadece.
Tamam işte ben de onu diyorum. Sordum.
Yerim dedin, hatırlatırım.
Evet ama yani sen koyduğun için yedim. Hem seni kırmamak için. Bu koku...
Eyvah! Mutfaktan geliyor, ocağı açık mı bıraktın?
Ben mi kapatacaktım?
Sana kapat dedim, sen de tamam dedin.
Tamam mı dedim ben. Sen çık dışarı çık hadi.
Ocağın altı yanıyor Ömer.
Kapattım.
Kapattın öyle mi?
Hı hı. Kapattım.
Ya senin yüzünden neredeyse yanacaktık, haberin var mı?
Hı hı. Farkındayım.
Ortalık duman altı olmuş, sen hala...
Ama aşk zamansız ve mekansız bir şeydir Zehra. Sen neredeysen aşk oradadır.
Yangın da zaman ve mekan tanımaz Ömer Bey. Üstelik çok da tehlikeli. Neyse yani böylece ocağın altını kapatmamanın ne gibi sonuçlara yol açacağını görmüş olduk.
İyi de ben kapattım sanıyordum.
Sanıyordun öyle mi? Ömer neredeyse konağı yakacaktık, farkında mısın?
Tamam, bir şey olmadı. Ben camları açayım.
Farkında mısın? Ufak bir tehlike atlattık.
Ufak mı? Ömer Allah korusun yani fark etmeden uyusaydık sonuçlarını düşünmek bile istemiyorum.
Bir şeyin farkında mısın?
Ne?
Yine bir tehlike ve yine biz birlikteyiz.
Yani biz mi tehlikeyi çağırıyoruz yoksa o mu bizi çok seviyor bilmiyorum.
Tehlikeyi bilmem. Ama benim seni sevdiğim doğrudur.